Tatmin edecek biri gelecek Preyas, merak etme. Yani tekrar söylüyorum. Valorant tarafı için erkek takımına herhangi bir beşinci bulabilirdik şimdiye kadar. Çok fazla oyuncu vardı deneyebileceğimiz ve takıma katabileceğimiz. Biz en iyisi noktasında belki de şu ana kadar beklemiş durumunda olduk. Karşılığını alacağımızı düşünüyorum ben. İçime çok yatan bir transfer oldu. Ne zaman açıklanacak? Valla hafta sonu bulur arkadaşlar. Bir duyuru videosu hazırlayacağız. Güzel bir prodüksiyonla beraber. Çünkü her türlü bu duyuruyu yapmamızı aslında gerektiren şık bir transfer yapıyoruz. Böyle bir ortamda da güzel bir duyuru hazırlanacak. Hafta sonu olur büyük ihtimalle. Game Changers takımı ne olacak peki? Şimdi bizim bir kadın takımımız var. Geçen sene sonuna doğru böyle biraz hızlıca kurmuştuk açıkçası. Çok böyle hani aylarca üzerine çalışılan bir kadro değildi. İyi oyunculardan kurulu bir kadroydu. Şimdi orada ayrılıklarımız var. Üzerine yeni oyuncular da deniyoruz. Deneme sürecindeyiz. Yani önümüzdeki yıl Game Changers bayağı önemli olacak B B L için. Kadın tarafı, kadın e, Valorant tarafı. E, oraya çok özen göstereceğiz ve erkek takımıyla beraber eş başarıları koşabilecek bir takım kurma hedefimiz var. İyi oyunculardan kurulu. Kadromuzu biraz daha iyileştiriyoruz, geliştiriyoruz.
Düşman kaldı.
Ara ve
Tek tabanca.
Oğlum helal lan sana.
Trinity, you're welcome.
One enemy remaining.
Well fucking played, dude. Holy shit.
Bakın Yusuf.
He's pushing, pushing.
Too long.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum sana.
Spike B'de düştü.
Nice oğlum.
Abi hayır ya, hayır.
Kanka vurmadım ki, oyundan zevk alamıyorum ben.
Here's my copy.
One enemy remaining.
Long'da kötü.
Looks like I was stronger.
Yalandan impact beyler bu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Behind the market. O da bir arkasına dönüp bakmasın.
One more, one more arcade.
I will kill.
<laughs> Sarstı vuruyor aynen. Vuruşa bak, sarstı vurdu.
If you
Stay down.
Spike down A. One enemy remaining.
Heaven geldi sana Jet.
Bella.
Bir düşman kaldı.
Şahin uçtu, kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Oy! Oy! Ne diyorsun sen ya? Muj baba, Sky Main bro, come on.
I got you guys, don't worry.
Spike carrier is dead.
Nice.
Hell yeah.
Spike down B. Last player standing.
I got the spike. One down.
Oh.
It's worth. At the end of the day, it's worth. No matter what.
Spike's down. Auf Wiedersehen.
Oh. One enemy remaining.
Oh my god! Oh my god!
Kill.
A short close. One A main bro, one A main low H P.
İşi bitti.
One inside, one inside. Kanka iki short, bir side. Two short, one inside.
Plant in default.
Spike yerleştirildi.
One heaven, one heaven, one heaven, one heaven.
Bir düşman kaldı.
Last here.
Raze going. He made noise for you. Under uh, left. On the box is left. Nice. Chamber, good shots, dude.
Woo!
Nice. I don't know, one of those could have been in the two K bet.
A lot.
Enemy spotted B.
I was like through there, I don't know. I'm gonna go for the heal switch.
Three.
Nice. Do you see you got your three?
One enemy remaining.
Four?
Dude,
oh, got it.
Deploying drone.
Face.
Uh, is it that hard?
Close double door. What the fuck?
There.
One enemy remaining. Spike down mid. Flawless.
Dikkat dikkat. Kaçınılmaz. Silindi.
Spike B'de düştü.
Var mı beni izle?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bu kadar. Operatör. Helal Sağ ol kanka.
Helal lan sana. Yollamış.
Bir tane mid geldi. Yardım etsene. Reyna. Edebiliyor musun?
Kapıda oyunu var galiba.
Oy.
Dönüyor galiba. K B dikkat.
Şurada A W P.
Bir düşman kaldı.
Helal sana.
Oy.
Helal lan.
O ne lan öyle?